Ateşlemeye 3, 2, 1.
Başardık.
Öyle görünüyor.
Elde hiç hasar yok.
Hayır.
Arkasındaki kovboyda da hiç hasar göremiyorum.
Hayır. Rehine pozisyonunda kurşun silaha dikey olarak isabet etti ve enerjisinin çoğunu aktardı.
İyi atıştı ruhsuz silahşör.
Bu şekilde giden küçük bir kuvvetin silahın pozisyonunu da hesaba katarak sonuç itibariyle silahı düşürmeye yeterli olacağını görüyoruz.
Yani silahın yönü silahın düşmesinde son derece etkili. Ama efsanenin kimseyi yaralamamasıyla ilgili kısmına gelince etrafta uçuşan bir dolu kurşun olduğu açık.
Unutmayın, eğer birinin elindeki silahı ateş ediyorsanız kimseye zarar vermeyi ve kesinlikle onları öldürmeyi istemediğiniz içindir. Ve buradaki kovboylarımız fazlasıyla yara aldı. Buradaki sarı bantların hepsi hem sizi yaralayan sıyrıklar hem de öldürebilecek yaralar anlamına geliyor. Onun için bu metodun birinin elindeki silahı kimseye yaralamadan düşürmek için yeterince etkili olmadığını düşünüyorum. Biz sadece silahı tutan kişiyi bir açıdan test ediyoruz. Yani silahı kavrama gücünü ve sanırım başka faktörler de olabilir. Özellikle merminin şoku elindeki silaha etki ettiğinde silahşörün ne hissettiğini de bilmek istiyorum. Yani sırada özel bir şok testi var.
Tabii ki bu Adam'ın planı. Bu testi herhangi bir sürprizi engellemek için deneye biraz ip ekliyor. Elinizdeki silah vurulduğunda söz konusu şoku taklit etmek için Jamie'ye ani, kısa ve keskin bir kuvvet uygulayacak.
Sadece bu tarafa bakma.
Bu yöne bakacağım.
İşte başlıyoruz. Deneyin bir dereceye kadar silaha ve atışa dayanmanın neye benzediğini göstereceğini sanıyorum. Jamie, hazır mısın?
Ben hazırım.
Pekala Jamie, silahı doğru konumda tut. Böyle iyi. Şimdi sana ne zaman bırakacağımı söylemeyeceğim. Silah elinden düştü.
Düştü.
Nasıl bir histi?
Beklemediğim bir anda olunca biraz şiddetli gibiydi tabii ki.
Yani küçük ipli deneyimi silahı elinden düşürdü.
Öyle. Ama silaha vuran gerçek bir kurşunun daha fazla etki yapabileceğini düşünüyorum.
Evet, bu konuda düşünüyorum. Belki kafamda bu karışıma ekleyebileceğim bir numara vardır.
Tamam öyleyse.
Peki bunlardan biri elinizdeyken vurulursa neye benzer? Sanırım bu cehennem gibi çarpar. Sanırım beyzbol sopasıyla çok sert vurmaya benzerdi. Oh! Bu yüzden yapacağım şey bu silahı alıp alüminyum bir plaka eklemek için kalıp olarak kullanmak. Bir tane kabza eklemek ve üstüne bir de raket eklemek. Bakın bununla ne yapıyorum. Ve sonra da Jamie beyzbol sopasıyla bu rakete vuracak ve dayanmak ne kadar zormuş göreceğiz. Sanırım hemen bırakmak isteyebilirim. Sonuca yaklaşıyoruz. Sen şunu al.
Ve eli sıkı Jamie'nin de yardımıyla Adam yeni oyuncağını test edecek.
Sadece bu vuruştan ne kadar zarar görebilirim onu düşünüyorum. Gerçekten kuvvetli olacak. Tamam. Gözlerimi kapattım. Oh! Tanrım. Oh! Evet. Hayır, hayır, bu şiddete dayanmanın imkanı yok. Lanet olsun. Aa!
Ve saniyede 1000 karelik ikinci bir ağır çekimde ne kadar acıttığını görebilirsiniz.
Oh, çok acımış gibi.
Evet, kesinlikle ağrılı, uğultulu bir duygu. Oh! Au!
Pekala, öyleyse asıl soru otobüs filmdeki gibi boşluğa atlayabilecek mi? Sanırım hepimiz cevabını biliyoruz.
Evet. Ön lastikler otoyolu terk ettiği anda yer çekimini engelleyemezsiniz. Aşağı doğru gider. Ve filmde gördüğünüz şey ise özel bir efekt.
Evet, bir rampa yardımıyla otobüsü havalandırıyorlar ve sonra akıllıca bir efektle gerisi uyarlanma oluyor.
Evet ama bilmek istediğim gerçekten bu mümkün mü? Bir otobüsü atlatabilir misiniz? Filmdeki sahneyi gerçekten uygulayabilir misiniz?
Neden köprüye bir rampa yapmıyoruz? Köprünün sonunda çerçöp varmış gibi mesela.
Mükemmel ama otobüsü sürmek hepimiz için tehlikeli olacağından Keanu Reeves kılığına bürünsek bile otobüsü uzaktan kumandayla yönlendirmemiz gerekecek.
Yapalım o zaman.
Harika.
Birebir ölçekli bir otobüsü uzaktan kumandayla kontrol etmek.
Hadi atlayın. Kesinlikle bu otobüsü atlayış esnasında ben sürmeyeceğim ve bir başkası da sürmeyecek. Bu yüzden ilk işimiz test içinden insan faktörünü çıkarmak. Bunun için bazı oyuncaklarım var. Yüksek torklu elektrik motoru, havalı silindirler, havalı valfler, servo kontroller. Şimdi yapmamız gereken sürücüyü bunlarla değiştirip otobüsü uzaktan kumandayla kontrol etmek. Adam ve Jamie bunu daha önceden yapmışlardı ama bu farklı bir otobüs. Bu yüzden en başından başlıyorum.
Grant en başından başlamaktan nefret eder.
Filmlerde her zaman kolay olur.
Ama elinde işe yarar bir planı var. Adam ve Jamie uzaktan kumandalı otobüslerini başarıyla devirmişlerdi.
İşte buna zafer derim.
Böylece Grant, Adam ve Jamie'nin projesini kullanarak otobüsü takip edip bir pikabın arkasından pedalları ve direksiyonu kontrol edecek.
Bu pedallara basmak için havalı silindirlerimiz var. Bu yüzden gaz ve fren için ayrı ayrı silindirlerimiz olacak. Ve aynen şöyle olacak. Ve atlayışı yapacak. Aynen böyle. Ne olacak bilmiyorum. Bunun dışında evet başardık diye bağıracağım. Ama kesinlikle "Oh tanrım kontrolden çıktı" dediğimizi duyamayacaksınız. Çünkü kontrolden çıkmamasını sağlayacağım.
Böylece uzaktan kumandayla bir bakıma her şeyin kontrol altına alınmasıyla rampa hazırlıklarına bakalım.
Rampamızı bu şekilde yapıyoruz. Köşegen kestiğimiz 12 metrelik konteynerimiz var. Böylece düzgün bir atlayış için uygun açıyı verebileceğiz. Şu anda oluklu çeliğimizi kesmekle meşgulüz. İşimiz biter bitmez kenarlardan kesip bütün parçayı alacağız. Böylece iki yarım olacak elimizde ve sonra ikisini de çevireceğiz. Bu yolla rampamız hazır olacak. Jamie ve Adam bunu ıssız çölde roket araba testinde yapmışlardı. Ancak bizimkisi 10 tonluk bir otobüsü taşımak zorunda. Bu yüzden otobüs rampaya çıktığında ağırlık yüzünden rampa çökmesin diye içini çelik desteklerle kuvvetlendirmemiz gerekiyor.
Kolay gibi görünüyor. Ama ekip rampayı test yerine götürmeden önce son dokunuşlar için bütün günlerini kaynak yaparak ve destekler ekleyerek geçiriyorlar.
Yaşasın.
Böylece rampanın ilk yarımı tıra yükleniyor ve test yerine götürülüyor. Diğer yarımı da yüklendikten sonra iki rampanın birleştirilmesi gerekiyor. Ve sonra kaynak yapıp kontraplakla en üstünü kaplayacağız. Böylece atlamaya hazır olacak.
Nihayet alüminyum rampalar geldi. Tori ilk rampayı çeviriyor ve sonra ikisini bir araya getirmek zorundayız. Sonra atlayışı yapmak için üstünü kaplamamız gerekecek sert bir malzemeyle. Şans dileyin.
Atölyeye geri dönüyoruz.
Yükseğe, daha yükseğe.
Grant'in işi bitmek üzere.
Artık kontrol edebiliyoruz.
Ve alet çantasını ağzının olduğu yere koymaya artık hazır.
O kadar çok güvenlik kilidi var ki otobüs kontrolden çıkarsa küflü alet çantamı yiyeceğim.
Alameda'ya varmasından sonra özgüven patlaması yaşıyor.
Bakın, ellerimi kullanmıyorum.
Çünkü uzaktan kumanda ayarlarının test alanındaki ilk denemeleri gerçekten başarılı oluyor.
Evet, sanırım Grant küçük otobüsüyle biraz eğleniyor.
<laughs> Sanırım bu konuda uzmanlaşıyor. Bakalım bu bebek 100 kilometrede neler yapıyor. Sizi geçebilirim, ben otobüs sürebiliyorum.
Orada burada dolanıyor. Elleri temiz. Biz de burada kaynak yapalım. Üstümüz kirlensin, rampayı yaparken belimiz kırılsın. Tamam, belki biraz fazla konuşuyorum. Masaj terapisiyle ilgili hiç efsane yok mu? Tamamdır. İşimiz bitti.
Buna inanabiliyor musunuz?
Beni bekleyin.
Aa, otobüsünle oynamayı bitirdin mi?
Ve birbirlerine ateş etmeyi denemeden önce, tabii ki bu mümkün değildi, Jamie şok deneyimini birebir yaratacak dahice bir planla gelmişti.
Herkesin bildiği gibi Newton'un 3. kuramı der ki her etkiye eşit ve karşılıklı bir tepki vardır. Yani karşıdan gelen bir kurşunun vurduğu tam olarak zıt yönde ateş eden bir silah yapsaydım, silahı tutan adam olarak tepkim kesinlikle aynı tepki olurdu.
Çift namlulu bir silah Newton'un 3. kuramına mükemmel bir örnek olabilir. Her etkiye eşit ve karşılıklı bir tepki vardır. Ateşlenen mermi hedefteki silahın hissedeceği gücün aynını silahı tutan ele uygulayarak elini geriye itecek. Tek kelimeyle dahice.
Buna ne dersin?
Newton'un kuralı derim. Her etkiye eşit ve zıt bir tepki vardır.
Bayıldım. Hadi hemen test edelim.
Olur.
Ama sığınağın dışında test umulmadık bir şekilde sonuçlanıyor.
Ha, bu biraz hayal kırıklığı oldu.
Ha, bu tam bir hayal kırıklığı. Hiçbir işe yaramadı.
Newton'un kuramı doğru olabilir. Ama bu işe yaramadı. Öyle görünüyor ki bu mermiler sadece kapsüle vurulduğunda çalışıyorlar. Ve fitille ateşlenmekten pek hoşlanmıyorlar. Öyleyse çalışma tahtama geri dönmeliyim.
Zekice bir iki modifikasyon düşünerek silah uzmanımız hemen duruma el atıyor.
Bir çözümün yok mu hala?
Aslında var. Bunu çok seveceksin, çok basit. Çift namluyla başımızı belaya sokmak zorunda değildik. Tek yapmamız gereken iki ayrı kabza. Eşit ve zıt yönde tepki.
Dahice. Çok sevdim.
Yani şimdiki buluş Newton'un ikinci kuramı. Ve şöyle oluyor. Kabzayı tutarken gerçek silah uzaktan ateşlenerek kabzayı kavrayan ele merminin eşit ve zıt gücünü uygulayacak. Ve yine dahice.
Efsane Otobüs 2'ye hoş geldiniz. Hadi atlayın.
Vay canına.
Bir otobüsün yükseltilmiş otoyoldaki boşluğu atlamak için yapılan bir testte Tori, Grant ve Jesse uzaktan kumandalı otobüslerini rampada denemek üzereler. Ama lütfen küçük yazıları okuyun.
Tamam, bu rampa ile ilgili açığa kavuşturmak istediğimiz bir şey var. Eğer DVD ekstralarını izlediyseniz otobüsü biraz havalandırıp boşluğu atlaması için kullanılan rampada havalı bir iticinin olduğunu görürsünüz. Burada filmin efektlerini yeniden yapmaya çalışmıyoruz. Gerçek hayattan bir durum sunmaya çalışıyoruz. Sanki yolun sonunda aynı böyle bir toprak veya kum yığını olduğunu düşünelim.
İlk olarak uzaktan kumandalı kaçış araçlarıyla sorunlu bir ilişkisi olan insanları izliyoruz. Grant'in tedbirli, güvenli, ezici ve öldürücü dönüşümünü izlemek ister misiniz?
Pekala, bu testimiz yavaş olacak. Frenleri kontrol edeceğiz. 3, 2, 1. Aman tanrım, bu çılgınlık.
Saatte 15 kilometre. Saatte 30 kilometre.
Saatte 50 kilometre ve hızlanıyoruz.
Bitir.
Testi bitiriyorum. Evet, harika.
Woo!
Evet.
Aferin Grant.
Maalesef bugün atlayan otobüsler yok. Peki sırada ne var?
Tamam, burada durabiliriz ama sorun şu ki filmdeki otobüs saatte 110 kilometre yapabiliyordu. Bu otobüs ne kadar hızlı gidebilir?
Doğrusu hiçbir fikrim yok.
Öğrenelim o zaman.
Tabii ki otobüsün rampanın zirvesine ulaştığı andaki hızı da önemli. Şimdi neler yapabileceğine bir bakalım.
Azami hız testi için 3, 2, 1. Başla. Saatte 55 kilometre.
Doğruca gitmeliyiz, değil mi?
Böyle kal, evet, güzel. Saatte 70 kilometre.
Hadi biraz daha, hadi devam et. Devam et, devam et, devam et. İşte bu.
Saatte 95 kilometredeyiz.
Son hızı bu galiba.
Vahşice yön değiştiren ve azami 60 mil ya da 95 kilometre yapabilen otobüsü sonunda durduruyorlar.
Durduruyorum.
Ve azami sürat testini noktalıyorlar.
Filmdeki otobüs saatte 110 kilometre yapabiliyor. Az önce otobüsümüzle bir hız testi yaptık ve en fazla saatte 95 kilometre yapabiliyor. Yaptığımız araştırmalara göre bu tip otobüsler saatte 110 kilometre hızla gitmek için yapılmamışlar. Yani bu birazcık Hollywood abartması olabilir.
Grant'in otobüsü rampaya sürüp buraya atlaması gerekiyor. Bu otoyoldaki boşluk mesafesinin otobüsümüzün azami süratine göre ayarlanmış hali.
Tam buraya inmesi gerekiyor, yoksa boşluğu atlayamayacak.
Evet, seninki nerede?
Bir tahmin de Tori'den.
Bu ineceğini düşündüğüm yer.
Ve